The Walking Dead evrenine dair her şeyi takip etmeyi sevenler için hazırladığım bu videoda dizinin en ikonik mekanlarından biri olan çiftliğin gerçek hayattaki hikayesine odaklanacağız. Dizide gördüğümüz o meşhur çiftlik gerçekten var mıydı? Çekimler nasıl gerçekleşti ve günümüzde çiftliğe ne oldu? Bu tarz videoları daha fazla paylaşmayı ve önümüzdeki günlerde bir videoda hapishane için hazırlamayı düşünüyorum. Bu video serisinin devamını istiyorsanız yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başlamadan önce The Walking Dead evrenine dair hiçbir gelişmeyi kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. 2010 yılında The Walking Dead'in ikinci sezonu için uygun bir çiftlik arayışı başladı. Yapım ekibi Senoya'daki stüdyolara yakın Wotley ailesine ait bir çiftlik buldu. Wotley ailesi dış dünyayla pek fazla bağlantısı olmayan, içine kapalı bir yaşam süren bir aileydi. Ancak yapım ekibinin sunduğu cazip teklif aileyi ikna etti ve birkaç aylığına çekimlerin çiftlikte yapılmasına izin verildi. İlginç bir detay olarak evin sadece birinci katında çekim yapıldı çünkü aile ikinci kata taşınmıştı. Bu sebeple dizide evin ikinci katını hiç görmedik. Dizide gördüğümüz ve yanan ahır ise gerçek değildi. Yapım ekibi tarafından sezon sonunda yakılmak üzere özel olarak inşa edilmişti. 2011'de ikinci sezon çekimleri bitti ve Wotley ailesiyle yapılan anlaşma sona erdi. Ancak The Walking Dead ekibi çiftliğin arazisini ilerleyen sezonlarda da kullanmaya devam etti. Örneğin 9. sezondaki Fısıldayanlar döneminde aynı arazideki tarlalar kullanıldı. Hatta 11. sezonun finalinde Commonwealth'a yaklaşan zombi sürüsü sahnesi CGI ile yine bu bölgede çekildi. Yani çiftliğin bazı kısımları son sezona kadar kullanıldı. Bugün o çiftlik hala ayakta. Ancak ne yazık ki bu ikonik mekanı ziyaret etmek neredeyse imkansız. 2011'den beri çok az sayıda hayran çiftlikten fotoğraf paylaşabildi. Wotley ailesinin içeri girmeye çalışanları tehdit ettiği biliniyor. Uzun toprak yollar aşılarak ulaşılan çiftliğe gitmek oldukça tehlikeli ve aile ziyaretçilere karşı pek de misafirperver değil. Peki dizide çiftliğe ne oldu? İkinci sezon çiftliğin hikayesi açısından bir dönüm noktasıydı. Hershel Greene çiftliğin sahibi ve lideriydi. Kıyamet öncesinde büyük bir tarım şirketi çiftliği satın almak için Hershel'e baskı yapmış, hatta gerçek değerinin 3 katı teklif etmişti. Ancak Hershel kuraklık ve zorluklara rağmen bu baskılara boyun eğmemiş, çiftliği elinde tutmuştu. Kıyamet başladığında ise ailesi ve birkaç çiftlik çalışanıyla burada yaşamaya devam ettiler. Elektrikleri kendi jeneratörleriyle sağlıyor, 50 baş hayvan tatlı su kuyuları ve dereleri sayesinde hayatta kalıyorlardı. İkinci sezonun başında Rick'in oğlu Carl'ın yanlışlıkla vurulmasıyla Rick ve grubu çiftliğe sığınır. Bu grubun çiftlikteki zorlu yolculuğunun başlangıcı olur. Karakterler arasında güçlü bir dramatik olgunlaşma başlar. Hayatta kalma mücadelesi, Georgia'nın aşırı sıcakları, hijyen eksikliği gibi zorluklarla birleşir. Sezonun en önemli olaylarından biri Sophia'nın kaybının ortaya çıkması ve Rick ile Shane arasındaki liderlik çatışmasının doruğa ulaşmasıydı. Bu çatışma Rick'in Shane'i öldürmesiyle sonuçlanır ve çiftlikteki son büyük felaketi tetikler. Çiftliğe yapılan zombi saldırısı sonrası Hershel'in ahırının yakılması ve çiftliğin terk edilmesiyle grup yeni bir sığınak arayışına girer.
Dizide çiftlik ilerleyen sezonlarda birkaç kez flashbackler aracılığıyla karşımıza çıkar. Ancak kıyametin 12-13 yıl sonrasında çiftliğin akıbeti ne oldu? İkinci sezonun sonunda ahırın yandığını görmüştük. Hershel'in üretim alanının ve bazı yapıların zarar gördüğü bir gerçek. Fakat dizide çiftliğin sembolü olan ikonik evin tamamen yok olduğunu gösteren bir kanıt yok. Yani en azından malikane hala ayakta olabilir. Atlanta'nın güneyinde terk edilmiş bir bölgede bulunuyor ve neredeyse kimse oraya gitmiyor. Ancak geri dönen biri var, Maggie Greene. Evet, Rick köprüyü havaya uçurduktan sonra öfkelenen ve oğlu yeni doğmuş olan Maggie, Georgia adında gizemli bir kadınla tanışıp toplumsal projelere yardım etmek için yola çıkmıştı. Ancak 10. sezonun sonunda geri döndü. Oğlu büyümüş, bir aile kurmuştu. Maggie birçok yere gitmiş ve hatta çiftliğe geri dönerek ailesinden kalan bazı önemli eşyaları almıştı. Yani kıyametin üzerinden 10-11 yıl geçmesine rağmen çiftlik hala var ve hatta oraya giden karakterler mevcut. Kim bilir, belki bir gün Tales of the Walking Dead ya da Dead City gibi yapımlarda çiftliğe geri dönüş sahnesi izleriz. Belki de Maggie'yi çiftlikte tekrar görürüz. Siz ne düşünüyorsunuz? Böyle bir geri dönüş sahnesi görmek ister miydiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve The Walking Dead evrenine dair hiçbir şeyi kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın.